Yani hoş geldiniz. Ya öncelikle Fenerbahçe gibi büyük bir camianın bünyesinde olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Ya bir o kadar da heyecanlıyım tabii. Ama her futbolcunun hayalidir Fenerbahçe'de futbol oynamak, böyle büyük bir camiada. Ne kadar zor ve büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. İnşallah iki taraf için de hayırlısı olur.
Bir şeyler rica ediyoruz.
Ya benim inatçı gibi bir yapım var. Ben inatçıyımdır. Asla pes etmeyi sevmem. Ya bizim ülkemizde Türk gençlerinin yani isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Ben buna inanıyorum her zaman. Her zaman da söylüyorum. Ya ben dediğim gibi asla pes etmem. Ben sahaya çıktığım zaman da hiçbir zaman savaşmaktan vazgeçmeyen, o formanın hakkını sonuna kadar veren bir yapım var. Ya ben burada da her zaman başarılı olacağıma inanıyorum. Ya kötü oynayabiliriz ama hiçbir zaman kötü mücadele vermem. Ya bu benim hayat felsefemde olan bir şey. Ben hiçbir zaman hayatımda kötü mücadele vermedim. Vermeyeceğim de inşallah. Bu armaya, bu çubuklu armaya layık olmaya çalışacağım. Ya hocamızla antrenmandan önce bugün de görüştük, bir toplantı yaptık kendi aramızda. Ya hocamızın da benim üçlü savunmada o sisteme uyabileceğimi düşündüğü için beni istediğini düşünüyorum. Ya benim o oyuna katkılarım olacağını düşünüyorum. Ya çünkü ben daha çok topla çıkan, ya oyunu kuran bir yapım olduğunu düşünüyorum. Hocanın da bu özelliklerin bildiğini biliyorum. Bana söyledi zaten. En son milli takımda da üçlü savunmada oynadım. Sağında da oynadım, ortasında da oynadım. Yani üstesinden geldiğimi düşünüyorum. İnşallah burada da geleceğimi düşünüyorum. İnşallah gelirim. Ya ben dediğin gibi abi teklifler oldu, evet. Bayağı teklif geldi. Yurt dışından da hatta teklifler vardı. Ya kulübümüzde görüşüyordum. Ya başkanımızla falan kulübümüzde. Ya bana bir soru sordular. Dediler ki sen nereye gitmek istiyorsun dediler. Ya ben direkt Fenerbahçe'ye gitmek istiyorum dedim. Ya bunu laf olsun diye söylemiyorum. Ya bunu gerçekten söyledim. Çünkü bilmiyorum. Ben hislerimle hareket eden bir insanım. Ya o an hislerimle hareket ettim. Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğine çok içten inandım. İnşallah da sezon sonu olacağız. Buna da inanıyorum yani. Yani hiç tereddütsüz Fenerbahçe'yi tercih ettim. İnşallah hayırlısı olur. Jorge Hoca'nın tabii ki bunu bana söylediler. Ben de biliyordum hocanın beni çok istediğini. Ya ben aslında takımlarda buna çok dikkat ediyorum. Yani oynadığım kulüplerde. Ben transferde bu benim için çok önemli. Bir hocanın istemesi benim için çok önemli. Tabii bunun da artısı oldu benim için Fenerbahçe'ye gelmemde. Cüneyt Hoca ile çalıştık. Evet, Cüneyt Hoca beni iyi tanıyor. Ben de onu iyi tanıyorum. Ya ben sahada yani forvet oyuncuyu dediğiniz gibi sürekli ensesinde hissetmeyi seviyorum yani. Hiç böyle sürekli arkasında olmayı seviyorum. Yani onu döndürmemeyi seviyorum yani. Boğuşmayı seviyorum. Dediğim gibi ben mücadele gücümü asla bırakmam. Sahanın içinde her zaman en iyi şekilde mücadele etmeye çalışıyorum. Ben kötü oynayabilirim. Bazen pas hatası yapabilirim. Hata da yapabilirim ama Benim özgüvenim hiçbir zaman gitmez. Ben yine o hataların üstesine giderim. Çünkü ben geldiğim takımda Montella hocam da olsun bana sürekli bir şey söylerdi. Derdi ki senin potansiyelin var derdi. Ya bunları, bu sınırları aşmaya çalış. Kendine bir sınır koyma derdi bana her zaman. Hata da yapsan üstüne git. Ben bunu kendime oluşturdum bu felsefe olarak. Ben her zaman üstüne gitmeye çalışıyorum. Her zaman sınırlarımı aşmaya çalışıyorum. Tabii ilk önceki hedefim oynamak. Ya kendimi antrenmanlarda gösterip hocanın gözüne girerek oynamak tabii ki. Ya oynayıp bu formayı hiçbir zaman bırakmak istemiyorum. Ya sezon sonu ve ilk şampiyonluğum olacak. Yani Süper Lig'de şampiyon olursam bu benim ilk şampiyonum olacak ve bunu Fenerbahçe ile çok istiyorum başarmak. Ya bu benim için gerçekten çok önemli. İnşallah sezon sonunda şampiyonluğu, hedeflediğimiz o şampiyonluğa ulaşırız. Bunun için yani elimden ne geliyorsa yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Milli takımda ilk formam 3 numara olduğu için burada da 3 numara istedim. Beni kırmayıp verdiler. Biliyorum burada 3 numarada birazcık özel bir forma olarak geçiyor taraftarlarımızın gözünde. Eski oyuncularının. İnşallah ben de onu aratmamaya çalışacağım onun için. Gerçekten saydığınız isimler çok kaliteli oyuncular. Ama benim de kendime güveniyorum. Güzel bir rekabet olacağını düşünüyorum. Çalışacağım, kendimi göstereceğim. Hiçbir rekabetten kaçmadım bu zamana kadar. Burada da kaçmayacağım. İnşallah kendimi gösteririm. Oynarız. Tanıştığım oyuncular var tabii. İsmail Yüksek, İrfan Can, Altay, Arda'yla milli takımdan tanışıyoruz. Ya gerçekten çok güzel bir ortam var. Müthiş bir aile ortamı var burada. Hiçbir yabancılık çekmedim. Sanki daha önce burada oynuyormuş gibi hissettim. Öyle bir ağırladılar yani. Hepsine teşekkür ediyorum bundan dolayı. Güzel yani. Çok hoşuma gitti yani. Ya soruyordum, onlar da anlatıyordu. Nasıl bir cami, ne kadar büyük bir cami olduğunu bana anlatıyorlardı zaten. Ya ben de soruyordum hatta. Ya çünkü o zamanlar da bu transfer konuşuluyordu. Görüşmeler vardı zaten. Ben de istiyordum açıkçası. Buraya çok gelmek istiyordum. Orada konuşmalar oluyordu tabii aramızda. Ben onlara sadece şunu söyleyebilirim. Az önce söylediğim gibi. Sahaya çıktığım zaman sahada her zaman asla pes etmeyen, savaşan, formanın hakkını her zaman veren bir Samet izleyecekler. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hayatım boyunca bana güvenen hiç kimsenin güvenini boşa çıkarmadım. Yani bunun için uğraştım. Yani bundan sonra da boşa çıkarmak istemiyorum. Sabırsızlıkla onların önüne çıkmayı bekliyorum. O çubuklu formayı giymeyi bekliyorum. İnşallah güzel olacak her şey.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi, sağ olun.